Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün size Venedik poğaça yapacağım. Bakın çok güzel oluyor, harika oluyor. İçine havuç koyacağız, dereotu koyacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir Venedik poğaçası yapacağım. Değişik bir poğaça. Burada 2 adet yumurtamız var. Birinin sarısını üstüne ayıracağız. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 4 200 milimlik bardakla 4 bardak un var. İçine koyacağımız peynir var. Biraz dereotumuz var, doğradık ince ince. Bir orta boy havuç. 2 adet kabartma tozumuz var. Bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Yapımı da çok kolay. Başlayalım. Sıvı yağımızı alıyoruz. Burada da 150 gram tereyağı var ama ben şey kullandım. Margarin kullandım arkadaşlar. Onu da alıyorum. Onları güzelce şöyle karıştırıyorum. Toz şekerimizi de atalım. Şöyle iyice şekerimizi eritelim. Evet. 2 adet yumurtamızı kırıyoruz. Birini içine kırıyorum. Birinin de beyazını içine koyuyorum. Birinin sarısını ayıracağım üzeri için. Evet, onu da sarısını alalım. Gördüğünüz gibi onu da sarısını üzerine ayırmak için aldım. Şimdi biraz şöyle bir karıştırayım, bir şekeri erisin. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Evet, şeker eridi. Dereotlarımızı atalım içerisine. Havucumuzu. Evet arkadaşlarım, kontrollü koyuyoruz. Önce biraz un koyayım içine. Sürekli ekleyeceğim. 2 bardak unumu koydum. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Bu arada 2 paket de kabartma tozu koyuyorum.
Arkadaşlarım, size söylemeyi unuttum ben. Böyle bir bardaktan bir parmak eksik de yoğurt koydum. Tarifine yazacağım, malzeme listesine. Şimdi 3 bardak un gitti. Tekrar ben kontrollü ekliyorum. Ne kadar gittiğini size söyleyeceğim. Burada 4 bardak un vardı. 4 su bardağı çok iyi geldi. Bakın hamurumuz da çok güzel oldu. Şimdi ben bunu 50 gram porsiyon porsiyon yapacağım. Sonra da peynir koyacağım. Böyle arkadaşlar küçük küçük porsiyonlayacağım. Sonra da içine peynir koyup kapatacağım. Şimdi ben bunları porsiyonladım. Böyle açıyorum. İçine peynir koyuyorum. Böyle kapatıp tepsiye diziyorum. Yapınca buluşalım. Bir iki tane daha göstereyim size. Bunun sarı rengini veren havuç, bakın arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli, değişik bir poğaça oluyor. Böyle kapatıyorsunuz. Tam saymadım da herhalde 20-22 tane çıkıyor bu ölçüden. Evet. Poğaçalarımızı yuvarladık. Böyle şimdi üzerine sarısını süreceğim. Bir iki damla yağ damlattım. Hepsinin üzerine sürelim. Sürünce görüşelim. Ben üzerine çörek otu atıyorum. Dilerseniz susam da koyabilirsiniz.
Venedik poğaçamız şimdi fırına gidiyor. 170 derece 35-40 dakika önceden ısıtılmış fırına atıyoruz alt üst ayarda. Poğaçalarımız pişiyor. Harika görünüyorlar. Bakın şahane. Bakın arkadaşlarım, Venedik poğaçamız çıktı. Harika görünüyor. Kıyır kıyır. Şimdi servise geçelim. Çok lezzetli ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Lütfen siz de deneyin, yorumlara yazın. Gerçekten havuçlu, dereotlu Venedik poğaçamız çok güzel oluyor. Evet, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.